Merhaba iyikilerim, kanalınıza ve günün ikinci özetine hoş geldiniz. Videoyu vefalı kardeş Hobi ile açmak istiyorum. Tabii ki Jin abisinin yeni şarkısının klip çekimini de ziyaret etmiş. Jin onu görünce o kadar mutlu oluyor ki izlemişsinizdir kamera arkasını. Bol bol abisini çekip arşivine yeni ganimetler biriktirmiş. Ayrılırken de mümkünatı yok bırakmıyorlar birbirlerini. Bu bağ öyle kuvvetli ki asla ayrılmaz bunlar. Askerlikleri aynı yere çıksa keşke, tam şamata olur değil mi? Hobim ayrıca Insta'yı kardeşlerinin reklamını yapmak için de kullanıyor maşallah. Keşke benim de bir J-Hope'um olsaydı. Kesinlikle istek değil, tamamen ihtiyaç. Neyse ben sonra ağlarım buna, biz devam edelim. B T S'in abisi benim canımın içi Kim Seokjin altmış iki bin satışla Billboard Global iki yüzde bir K-pop ve Koreli solist tarafından yapılan çıkış albümünde en yüksek satış rekorunu elinde tutuyor. Oğlumun gücü şaka değil. Seokjin ayrıca hem Billboard Global iki yüz hem de Amerika hariç Global iki yüz listesinde yer alan ilk B T S üyesi oldu. Amerika listelerinde ilk onda yer alıyor. The Astronaut şarkısı Billboard Hot yüzde elli birinci sırada yer alarak bu on yılda en yüksek çıkış yapan solo K-pop şarkısı oldu. Ayrıca Billboard'a göre Jin The Astronaut ile Top Global iki yüzde ilk onda yer alan ilk Koreli erkek solist de oldu. Billboard listelerindeki durumu işte böyle. B T S'in bazı üyeleri grup olmadan bir başarı elde edemez diyenler. Peçete isterseniz konum atın. İyikilerim çok yardımseverdir bilginize. Neyse iyikilerim, gururla devam ediyorum ben. Jimin nerede diye soranlar vardı. Buradasınız değil mi? Hah işte alın size Jimin. Stüdyodan çıkmıyor mübarek. Bu fotoğrafı Bangtan'ın önceden birlikte çalıştığı bir müzik direktörü paylaştı. Süper K-pop yıldızı Jimin'in yakında çıkacak olan single'ı için vokal korosuna merhaba deyin yazmış gönderinin altına. Yalnız bu koro var ya, muhteşem ötesi. Onları daha önce Friends şarkısında, On şarkısında ve Ego şarkısında duymuştuk. Bu videoda rahatlıkla ulaşabilirsiniz vokallerine. E bizim Meleğin eşsiz sesini hayal edin, sonra efsane olacak yine. Park Jimin diğer kardeşleri gibi tam gaz solo albümüne odaklanmış durumda. Burada single diye bahsetmiş adam ama albümden bir parça mı bu üzerinde çalıştığı şey yoksa Jin'inki gibi single mı belli değil. Jimin'in devamlı stüdyoda farklı yapımcılarla fotoğraf attığını hesaba katarsak bomba gibi bir albüm üzerinde çalışıyor. Albümünü gerçekten çok merak ediyorum. Askerlik yaralarımıza merhem hazırlıyor her biri. Şirket deseniz habire B T S çekimleri paylaşıp bizi etkisiz hale getirmeye çalışıyor. Zavallı kalbim ve iyikilerim. Çok gidiliyor üstünüze biliyorum ama dayanmalısınız. Bu da bizim imtihanımız işte, ne yapalım. Rabbim B T S'le sınıyor bizi de. İşte As, Ourselves ve B T S V konseptinin kamera arkası fotoğraflarıyla videoyu kapatıyorum. Oylarınızı vermeyi unutmayın. Idol Plus'ta yeni lanet bir oylama başladı. Ayın on beşinde bitecek. Şu teyzeleri baştan etkisiz hale getirelim de sonra terler akmasın bir yerimizden, değil mi? Sizin de konulara dair düşüncelerinizi bekliyorum. Sizi morluyorum iyikilerim. Hep mutlu olun.